Bu derste animasyondan bahsedeceğim. Kare kare çizilmiş resimlerin arka arkaya getirilmesi sonucu oluşan şeye aslında animasyon diyoruz. Örneğin eski iki boyutlu filmlerde ve animasyonlarda bir saniyelik işlem için 24 tane resim çizilmesi gerekiyordu. Bu 24 resim arka arkaya getirildiği zaman bir saniyelik iş ortaya çıkmış oluyordu. Burada onun bir örneği var. Örneğin burada kare kare kedinin hareketleri çizilmiş ve bunlar arka arkaya getirildiği zaman ortaya bir animasyon çıkıyor. Aynı şey bugün aslında 3D programlar için de hemen hemen geçerli. Tabi bugün modern teknoloji sayesinde karakter hareketlerini aktarmak için motion capture denilen sistemler de var. Motion capture sistemlerini, filmlerini, kamera arkalarını izlemeyi seviyorsanız siz de görmüşsünüzdür zaten. Karakterlerin üzerlerine giydikleri özel kıyafetler sayesinde animasyonlar doğrudan aktarılabiliyor artık. Bu 3D program üzerinden de şöyle kısaca bir göstereceğim hemen. Örneğin benim şurada bir kübüm var ve ben bu kübü anime etmek istiyorum. Bunun için şu aşağıda gördüğünüz gibi bir timeline'a sahibim. Timeline'da ben karakterin veya işte objenin, artık ne kullanıyorsanız, belirli karelerde belirli hareketler verip işaretliyorum aslında. Şöyle 0. kareye bir keyframe atacağım. Bir de örneğin 60. kareye gelip ya da 30. kareye gelelim. Şöyle çeşitli hareketler, scale, rotasyon, yani aklınıza gelebilecek pek çok şeyi ekleyebilirsiniz. Zaten gördüğünüz gibi onları eklediğim zaman sağ üstteki kanallarda değişiyor. Tekrardan keyframe verdiğim zaman gördüğünüz gibi artık bu hareketler kolay bir şekilde aktarılmış oluyor. Yalnız burada farklı olarak 3D'de örneğin iki boyuttan farklı olarak bu aradaki kareleri benim çizmeme gerek yok. Bunu 3D modelleme programınız kendisi bir şekilde çözüyor. Tabi siz yine bu aradaki frame'lere özel bir şey yapmak istiyorsanız da onu da ekleyebiliyorsunuz. Bunu basit bir şekilde hemen insan modeli üzerinden de gösterebiliriz. Örneğin bizim böyle bir insan modelimiz olsun. Ve buna böyle basitçe el sallama animasyonu yaptıralım. Elini tut. Kemiklerini seçip en başa ve en sona vereceğim. Ve sonra şuradaki kemiği seçip şöyle basit bir hareket verip tekrardan bir atınca artık gördüğünüz gibi basit bir el sallama animasyonu yapmış oluyor. Tabi başta bahsettiğim gibi artık motion capture teknolojileri de var. Bunun için çeşitli siteler var. Örneğin bunlardan en popüleri Mixamo. Mixamo'da böyle geniş bir hareket kütüphanesi var. Bunlar motion capture kıyafetleriyle kaydedilip ardından temizlenip buraya aktarılmış. Bunları da indirip karakterinizde kullanabiliyorsunuz. Böyle Maya üzerinden aslında yine aktardığım bir motion capture animasyonu göstereyim. Ama günün sonunda örneğin şuradaki kemiklerden birine tıkladığınız zaman bunun da keyframe'lerden oluştuğunu görüyorsunuz. Genel olarak 3D animasyon bu kavramlar üzerinden yürüyor.